Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Şu yavrularımızı bir üçlü bir uçuralım bakalım. Ne yapacaklar. Haydi bakayım. Şu bir tanesi iyi başlıyor gibi. Her fırsatta takla atıyor. Öbürü de 3-3 dönüyordu. Onu da beraber atayım dedim. Normalde bunları sabah 2-3 kere uçurdum. Serinde. Bu üçüncü uçuşu. Tabi grup halinde uçurdum. Bir de böyle ayrı ayrı uçuruyorum arkadaşlar. Taklayı sıklaştıranlarla. Ondan sonra taklayı dönmeyenler, dönenler. Grup grup ayırıyorum bak. Bunlar dönmeye başladı. Böyle bunları filo halinde uçurduktan sonra bir de ayrı uçurursanız arkadaşlar iki katı kuşlarınız güçlenir. Başlaması daha hızlı olur. Bakın görüyor musunuz? Önce bir filo uçuracaksınız. Sonra o filonun içinden gözlemleyeceksiniz. Yabaniler işi bozuyor. Her zamanki gibi. Takla atanları, hızlı takla atanları, çok takla atanları ayıracaksınız. Bu şekilde. Tabii bunları ben bu işi bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Filo olarak uçurursanız daha güçlü olurlar. Daha şey yaparlar. Birbirlerine ayak olurlar. Ondan sonra filodan sonra biraz da rüzgar var. Bu sene tam 25 taneye yakın yavrumuz var arkadaşlar. Bunlardan aynı kardeş olanlardan sahiplendireceğim. Ama yedeği olmayanları tabii ki uçuracağız. Gerçi hiçbir yavru da birbirine benzemedi. Kanat yapısı olarak, ses olarak hepsi değişik değişik. Hepsini insan görmek istiyor ama tabii ki imkan yok. Mesela şu an bu havada uçanların bir altları var miski. Kanat yapıları, kuyruk yapıları, fizikleri daha dolu. Sesliler, daha sesliler. Ama bunlarda o kadar ses yok mesela. Yani aynı kardeşler ama çok şey fark ediyor.
Onun için her yavru aynı fizikte olmuyor arkadaşlar. Aynı oyunu da o yüzden yapmıyor. Fizik farklı olunca otomatikmen yavrular da farklı oynuyor arkadaşlar. Evet. Bir de size tavsiyem bu aylarda arkadaşlar dışarıda sakın kuş bırakmayın. Fazla gezmesinler. Bakın şuraya şu an hep göçmen kuşlar var. Geliyor mesela buralardan bir şeyler yiyor. Bunlardan fazla buralardan yani yemlenmesinler. Burada dışkıları var. Onlara basarsalar o da sıkıntı. Şöyle bakın arkadaşlar, bir çubuğunuz da kesinlikle olsun. Şöyle uzun bir çubuk. Kuşlarınıza yönlendirmek için. Bakın şimdi çubuğun faydası. Bunlar da çıksın. Bir turda böyle uçururuz. Gel bakayım. Şuradan şımarık perdeli beyazımız. Onu da çıkartayım. Bir tane daha var. Sen de çık. Sen de çık. Şöyle bunların hala soluklanıyorlar ama neyse bir daha bir kaldıralım. Çubuğumuz bu yetmiyor. Evet. Ne kaldı? Bu kaldı. Şöyle bu şekilde bakın arkadaşlar. Filo uçurduktan sonra gözlemleyip taklayı çok dönen, az dönen gruplandırırsanız böyle daha randımanlı olur. Bakın şu an o takla atanlar filo olarak uçtuğu için fazla takla atmıyor. Ama ayırdığınız zaman nasıl takla attığını siz de göreceksiniz. Daha doğrusu gördünüz. Bakın üçlü uçurdum. Nasıl takla attılar ama filo olarak uçurduğunuz zaman takla fazla atmıyorlar. Bu da uygulamalı size göstermiş olayım.
Fazla da zorlamayalım. İndikleri zaman kapatırız. Şurada bir tane Arap yavrum var arkadaşlar. Onun ya yavrulardan bir tanesi çok iştahlı içlerinde. Bakın paçasını yemiş. Çekirdek zannedip. Bakın hayvan tek paçası var. Tek paçası yok. Hayvanın paçasını yemiş üçkağıtçı. Evet. Bakın görüyorsunuz filo olarak uçtukları zaman doğru düzgün takla atmıyorlar. Bunlar eğitimini aldı. Şimdi bir grup daha yavru yapacağım burada. Bakın uçanların kardeşleri, şu sabunlerin kardeşleri miski. Buradan da bir grup çıkartacağız ortaya. Ondan sonra daha içeride iki tane daha var, büyüyor. Hatta üç tane daha var. Böyle bir grup da buraya yapacağız. İşte aynısından iki tane olan, üç tane olan, dört tane olan yavrulardan sahiplendireceğim. Onun dışında uçuracağız. Bakalım görelim. Yavrularımız da indi. Hemen fazla durdurmuyoruz. Disiplin açısından da bu çok önemli. Hemen şöyle bakın uzun çubuk yardımıyla. Gel. Gitti oraya. Gelir o. Bu şekilde çubuk yardımıyla içeri alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu hiç iyi olmadı bak. Bunu bekleyeceğiz. Aferin. Gel bakayım. Gel. Yani şu çubuk olmasa bu iş daha zor oluyor. Bunun uçası var belli ki. Bu da perdeli beyaz arkadaşlar. Daha doğrusu kırık perdeli, yani yarım perde var bunda. Gelir iner şimdi o hedefine. Onu da kapattık mı tamamdır.
Bayağı bir uçma hevesi var. Bunun adını da Şımarık koyduk zaten. Şenol abimle beraber. Şenol abim Şımarık olsun demiş. Şenol Bahtiyar abim. Biz de dedik tamam olsun. Yakışır. Hadi bakayım. Hadi. Yürüyün. Durum böyle arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.